Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çift hesaplaşma günlük adayı oynayacağız. Bunda böyle ne bileyim işte artı 10 veriyor. Şimdi ben de tam anlamadım ama girip göreceğiz. Ben Edgar seçtim.
Back on the grind.
Ha, bir şey gelmiş. Gelmiş. Tamam, Edgar'ı seçtim. Öyle girelim. Benim takım kim olacak acaba? Ha. Bu sefer daha yeni farklı alanda, şimdi farklı alan. Bak şu yukarıdaki Bron kostümü de bende de var.
I could do this if I wanted to.
Bunları alak öyle. Ben bu alanda durayım. Bak bizimki öldü.
Big yikes.
Ha, bizim yer kırıldı. Ben böyle sonsuza kadar durabilirim. Oo, 3 takım kaldı. Ben şöyle az durak. Az daha duralım. Ben böyle durabilirim sonsuza kadar ya. Bu asit gelene kadar durur. Asit geliyor zaten.
Leave me alone.
Evet, canım gitmeye başladı bile. Bizim adam öldü. Canım gidiyor. Aha, öldüm. Öldüm. Hayır. Ha, aldım. Birinci oldum. Neyse. Niye görünmez oldu böyle?
Great, now everyone hates.
Şimdi kaç vermiş artı bize? Artı 10. Artı 10 işte buna geliyor.
I could do this if I wanted to.
Bak artı 10. Bizim kulüp nerede? Şuraya gelsinler de bir 10 elmas alsak. Alan çok az kalmış. 10 elmas alırsak eğer 80 oluyor. Daha az kalıyor. Ama bu iyi gibi ya. Oo, bu çok zor, bu çok zor, bu çok zor.
I could do this if I wanted to.
Kimsenin bize dalaşmaması lazım. Hayır, seni de, seni.
Nerede kim bilir bunlar? Tamam, bunu da aldım, bitti. Kolaydı.
I move away with this
Ne diyor? Kilit devri. Güzeldi.
Boring.
Ay hiç vermedi bu sefer. Niye? Bir dakika, bir dakika. Şunu da oynayak da. Yumurta kapalı mı şu an? Bir gün sonra açılıyormuş yumurta. Neyse oynayak bunu da. Bunu kasak da bir şu 10 elmasımızı alalım. Ben kostüm yerine 12 tane kutu açacağım.
This is so lame.
Yorumlara yazın. Ne açayım diye. Ne yazarsanız onu açacağım. Aa, bu elde niye Edgar seçtik ki?
Big yikes.
Çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu.
Wow, you are so awesome.
Bak öldük bile. Bu çok kötü oldu abi.
I could do this if I wanted to.
Aa, biz kaybediyoruz. Al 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 al.
Get away from me.
Lan gidin lan. Gidin. Lan gidin lan lan. Biz kaybediyoruz. Canım da dolmuyor. Niye dolmuyor ki? Şöyle atlasak.
How much try
Can dolmuyor. Can dolmaması kötü. Ha, biz yeniyoruz. Yener miyiz? Yener miyiz?
This is so lame.
İmkanı yok gibi. Ama deneyeceğiz bakalım.
Yeah, no way.
Öldüm. Kaybettim.
I could do this if I wanted to.
Baksana bizimki 19. Onlarınkine bak. 28. Kaybettik. 1 0. Evet.
Edgar seçmeyeceğim.
This is so lame.
Şimdi nerede Dynamike? Dynamike. 20 litre Dynamike alıyoruz. Oyuncu aranıyor. Bulunan oyuncular 6'da 6. Tamam. Hı. Yine kaybettik herhalde.
Birdie, birdie, birdie.
Ben almam. Ben almam. Ben almam. Ben alacağım. Baksana bu tek atıyor. Bence buraya amaç robot da gelmek. Çünkü en çok robot şey yapıyor. Robot da bayağı kötü. Öldük. Robot güzel aslında, robot bayağı. Ama öldük yine. Al robotu. Yine öldüm ya. 55. Yine öldük. Niye hep ben robot oluyorum? Başka olsun bu sefer de ya. Tamam. 22, 55 ne ya? Al şimdi. Evet, kaybettik. Ya of, çok kötü oldu bu. Şu modu oynayalım. Ha, tutar. Bu da kutu veriyor ama benim iki hakkım falan var. Savaş topu. Onlarda da Dynamike var. Onlarda iki tane bomba olan karakter var. At şunu.
Hadi at. Gol. Tamam, birinci gol bizde. İkinci elde biz kazanmak lazım. Kazanmak lazım dedim. Kazanmamız lazım. Ha, at şunu. At şuraya. Uzakta da ana süper şarj var. Aa, öldük. Hadi gol attırmamamız lazım. Hadi. Gole gidin. Atın. At. Helal. Bon 2.0 mı? Bir kutu geldi. Alalım. Ender ender ender. Destansı. Tüm takipçilerime gelsin diyorum. Açıyorum. Hiçbir şey çıkacağına inanmıyorum aslında ama. Uuu, kostüm çıktı.
I am the drama.
Elf Angelo Şirin Orman kostümü çıktı. Şu Sinan zaten bir kostüm vardı.
Oh, please with the screaming.
Bir karakterde tüm kostümleri tamamladık.
Getting stomped in the swamp.
Zaten bir kostüm vardı. O da bu. Ama güzelmiş bu. Kutu çıktı ama son el. Yani kaybedersek gidiyor. Hadi bakalım. İki el daha kazanır mıyım? İki kutu daha geliyor. Aa, onlarda da hep Dynamike seçiyor bu elde de. Niye? Piper niye seçtim? Bu elde Piper mı seçilir ya? Ya hayır be. Neyse onların kalelerinin önünü açtım. Biz yeneriz gibi ya bu arada. Tam belli değil ama.
Down the mine.
Dynamite. Hep Dynamite'da yapıyorum. İkimizi de aldı. Hayır, doğuyun. Hayır. Bir saniye önce doğsaydım.
Birdie, birdie, birdie.
Bir saniye önce doğsaydım. İyi oldu. Lan Piper sekilir mi bu elde ya? Mal bu ya. Al işte ya. Bitti aklım. Bitti. Evet, oynadım. Ama normal. Ha, evet. Onu değil, normal şey oynadım. Neyse onu yap bari.
Birdie, birdie, birdie.
Atma. Tamam, öldürmüyorum. Uzaklaş topu. Gol girmesine izin ver. Güzel.
Birdie, birdie, birdie.
Yeter lan artık. Yeter artık. Ne bu sizden çektim. At bir golü.
Birds are singing.
Ben de attım gol.
Down the mine.
Benim atma. Atma. Ne oldu? Ama bak o el değil. Normal. Ya 7 günün içinde ben bunu nasıl bitireyim? Hep 4 görev, 2 görev geliyor. Kaç gün sonra 20 saat 6 dakika sonra 2 tane görev geliyor. 200'lük. Bu kaç? Bak 300, 400, 500, 600, 700. İki görevi tamamlıyorum. Buraya bile gelemiyorum. 7, biz 7 günde gelemeyeceğiz gibi buraya.
Aa lan bunlar da geliyormuş. 500 1000. Bak 500, 600, 700, 800. Şimdi bu görevi tamamladığımızda bura geliyor. Sonra 1000 olur herhalde. 500, 700 yok olmuyor tamamen. Üf. Benim burayı yapmam çok zor. Bayağı zor. 72 elmas var. Açabiliyor muyum? Aa, açabiliyorum lan. Alt, ha, açamıyorum. Açayım mı 6 tane? Yok ya, 12 tane açayım. 12 tane. Hem belki bedava bu da gelebilir.
Don't mess with the Zilla.
O yüzden hiç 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 olmaz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.